Arkadaşlar böyle bir şeyden bahsetmiş. E B buraya çift çizgi koymuş. A O'ya eşitliyor. A O ne yarıçap bu arada? O zaman O C de yarıçap. Hatta şöyle yap. O ile E'yi birleştir. Burada da yarıçap yok mu? Var. E o zaman şurada bir ikizkenar üçgen oldu bak büyükte. Şu, burayı gören X ise burayı gören de X değil mi? Ee, şimdi bundan sonra ne yapabiliriz? Arkadaşlar. Burada bir muhteşem üçlü de oluştu. Çünkü neden? Bu çeyrek çember diyor yani burası doksan derece olduğu için e, şurası ve şurası birbirine eşitse burada bir muhteşem üçlü var. Yani şu üç parça birbirine eşit olmalı. Bu sefer şurada eşkenar üçgen oluşuyor. Yani burası altmış derece olacak. Burası altmış. Burası altmış. doksanın altmış derecesi buraya gittiği için x'in otuz derecesi kaldı. Ee, bu çeyrek çember, yarım çember sorularını zaten çok fazla e, yarı çaptan oluşan ikizkenar üçgen oluşuyor. Yani yarı çaptan ikizkenar üçgen oluşturuyoruz. Soruları çözüyoruz.